Merhabalar, Vatan Bilgisayar'a hoş geldiniz. Acer Predator Triton 300 profesyonel işlerinizde ve oyun oynarken ihtiyaç duyacağınız tüm donanımları ve performansı barındıran yakışıklı bir gaming. Lafı çok uzatmadan tüm detaylarına yakından bakalım. Siyah metal kaplamasının mavi elmas kesim çizgilerle güzelleştiği Predator Triton 15.6 inç Full HD ekranında 144 Hz ekran yenileme hızı sunuyor. Oyunun tadını çıkarabilmeniz için soğutma deneyiminin, ses kalitesinin, bağlantı noktalarının zengin olması gaming bir cihazda olmazsa olmazlardan. Predator Triton 300 ses tarafında DTS-X Ultra ses desteğine sahip. Ayrıca 4 bölgeli RGB aydınlatmalı klavyeyi de kullanım stilinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Yine klavyede bulunan Predator Sense tuşu ile hız aşırtma veya soğutma modu değiştirme seçeneklerine de ulaşabiliyorsunuz. Soğutma işinin ustalıkla halledildiği bir cihazdan bahsediyoruz. Çünkü yeni nesil soğutma sistemi tasarımı gürültüyü azaltıp hava akımını arttırıyor. Çok yoğun performans gerektiğinde ise Predator Cool Boost yazılımı devreye girerek kritik noktaların her zaman soğuk kalmasını sağlıyor. Bir de tüm bağlantılarınızı sorunsuz gerçekleştirebilmeniz düşünülmüş olacak ki Predator Triton 300'de 3 adet USB bağlantısı, 1 adet Type-C bağlantısı, kablolu ağ bağlantısı gerçekleştirebilmeniz için RJ45 bağlantı portu, 3.5 mm'lik kulaklık girişi, görüntü ile ses aktarımı yapabileceğiniz HDMI bağlantı portu bulunuyor. Bağlantı noktalarına değinmişken Predator Triton 300'ün sınıfının en iyi kablosuz bağlantı hızını sunan Wi-Fi 6 desteğine de sahip olduğunu belirtelim. Şimdi tüm bu detaylardan sonra kusursuz donanım özellikleri bekliyoruz, değil mi? Predator Triton'da Intel'in oyun odaklı işlemcilerinden olan Core i7 10750H işlemci ve tam bir performans ürünü olan Nvidia RTX 2070 grafik kartı bulunuyor. 16 GB RAM ve 1 TB SSD depolama bulunan bilgisayara tüm oyunlarınızı ve verilerinizi de rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. Cihazın güvenimizi kazanması için tabii ki performans testleri gerçekleştirdik. Ancak ilk testi en sevdiğimiz oyunlardan League of Legends, Fortnite ve PUBG oynayarak gerçekleştirdik. Predator Triton League of Legends'da Full HD çözünürlükte 189 FPS, Fortnite'da Full HD çözünürlükte 137 FPS, son olarak PUBG'de 87 FPS vermeyi başardı. Performans testlerinde ise cihazımızda birçok markanın dahil olduğu bir konsorsiyum tarafından desteklenen ve sektördeki tüm bilgisayar üreticilerinin onayını almış olan Sysmark testi ve en popüler benchmark yazılımlarından olan PCMark testi gerçekleştirdik. Cihazımız Sysmark'ın günlük kullanımda sıklıkla açıp kapatılan Microsoft Office tarzı yazılımların ve tarayıcıların hızlarının ölçüldüğü üretkenlik kısmından 1419 puan, Adobe gibi kreatif yazılımların hızlarının ölçüldüğü yaratıcılık kısmından 1906 puan, tepkisellik testinden 1238 puan alıyor. Ortalama Sysmark skoru ise 1496 puan. Predator Triton 300'ün 1419 üretkenlik puanı, 1906 yaratıcılık puanı ve 1238 tepkisellik puanı güçlü performans özelliklerini doğruladı. PCMark testlerindeki sonuçlarımız ise Essential isimli webde gezinme, video konferans programları çalıştırma gibi standart işleri derlediği testinden 8233 puan, yazı yazma, bu hesap tablolarıyla çalışma gibi ofis uygulamalarını test ettiği üretkenlik kısmından 7147 puan aldı.
Dijital içerik üretme başlığı altında fotoğraf video düzenleme gücünün test edildiği bölümdense 5982 puan almayı başardı. S10 düzlükte ortalama 5062 skor alarak PC Mark testinde de güçlü performans özelliklerini doğruladı. Kreatif görüntüsü ve performans özelliklerine baktığımız zaman Predator Triton 300 oyuncuların bayılacağı bir bilgisayar olmuş. Vatan güvencesiyle satın almak isterseniz sizi en yakın mağazamıza veya vatanbilgisayar.com'a bekliyoruz. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere.